Paramecium caudatum ve Paramecium aurelia türleri aynı tip besinlerle beslenmeye uyum sağlamış iki Paramecium türüdür. Aşağıdaki grafikte bu iki türün ayrı ayrı kültür ortamlarında yetiştirildiklerinde ve aynı kültür ortamında birlikte yetiştirildiklerinde popülasyon yoğunluklarının e, günlere göre değişimleri gösterilmiştir. Bu deney ve sonuçlarına göre bu iki tür arasında bir avlanma, iki rekabet, üç parazitik etkileşim şekillerinden hangileri görülmektedir şeklinde sorumuz arkadaşlar. Şimdi aynı tip beslenme, e, besinlerle beslenmeye uyum sağlamış iki Paramecium türünü buradan inceleyelim. E, bunlar tek başına e, beslendikleri zaman haliyle ne yapacaktır? Birey sayıları e, Paramecium aurelia artıyor, sonra sabit gidiyor. Caudatum da aynı şekilde artıyor, sonra sabit gidiyor. Karışık e, popülasyon, yani ikisi birlikte olduğu zaman e, burada artıyor. E, ama birey sayısı görüldüğü gibi burada ne yapıyor? Azalmış arkadaşlar. Yani şurada iki yüz civarındayken birey sayısı yüze düştüğünü görmekteyiz. E, Paramecium caudatum yine yaklaşık iki yüz birey sayısına sahipken önce birey sayısının arttı, daha sonra birey sayısının azaldığı ve iyice neredeyse yok olmaya doğru gittiği görülmektedir. Şimdi avlanma olabilir mi? Onu değerlendirelim. Avlanma olabilmesi için, yani karışık beslendiklerinde ikisinin de birey sayısının artmaması gerekir. Çünkü biri artarken diğerinin azalması gerekir. Çünkü avlanma grafiği genelde şöyle gösterilir. Birey sayısı olarak biri azalırken diğeri ne yapacaktır? Artacaktır. Yani X de arttığına göre avlanma olamaz. Rekabet olur mu? Evet, rekabet olur. Rekabette e, her iki tarafta zarar görür. Zarar, zarar ilişkisi vardır. E, peki Paramecium aurelia birey sayısı artmıştır. Nasıl zarar gördü diye düşünebiliriz. iki yüzdü tek başına yaşadığında ama rekabete girdiğinde birey sayısında ne oldu? Azalış oldu. Burada e, caudatum e, ilk önce artıyor ama sonra rekabeti kaybediyor. Bundan dolayı birey sayısında e, hızlı bir azalışma söz konusu. Yani rekabet burada söz konusu. Parazitlik neden olmaz? Parazitliğin olmaması sebebi de arkadaşlar tek başlarına yaşayabiliyorlar. Yani parazitte ne vardır? Bir parazit vardır, e, bir de konak vardır. Yani konak bu işten zarar eder, e, parazit ise bu işten fayda görür.
Ama birbirinden ayrıldığı zaman, ayrılınca e, parazit zarar etmesi gerekiyor. Yani eksi durum, konakta bu işten fayda görmesi gerekir. Yani artı durum. Şuraya da zarar yazayım. Fakat ayrı ayrı yaşadıkları zaman da birey sayılarını ne yapabiliyorlar? Rahatlıkla artırabiliyorlar. Onun için de parazitik ilişkisi söz konusu değil. E, etkileşim olarak rekabet olduğu için cevabımız da yalnız iki B şıkkı olur. Aynı habitatı paylaşan ve benzer ekolojik nişe sahip iki tür ile ilgili bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde sorumuz. Evet arkadaşlar, birinci ifadeye baktığımız zaman bu türlerden birinin ekolojik nişinin değiştirilmesi durumunda aynı alanı birlikte kullanmaya devam etmeleri beklenir. Evet, ekolojik nişleri benzerse normal şartlarda aynı habitatı paylaşmaları e, mümkün gözükmez. Ama ekolojik niş değiştirilirse o zaman aynı habitatı paylaşırlar. Dolayısıyla aynı habitatı paylaşan dediğine göre e, dolayısıyla demek ki ekolojik nişte bir değişiklik söz konusu. E, ikiye baktığın zaman ortamda kullandıkları kaynaklar sürekli olarak arttıkça bu türler arasındaki rekabet artar. Yani besin kaynakları artarsa rekabet azalır. Çünkü bol miktarda besin vardır. Rekabete girmeye gerek yoktur. Rekabet besin kıtlığında olur. Besin kıtlığı ya da azlığı durumunda ortaya çıkar. Dolayısıyla bu ifade yanlış olur. Bu türlerden biri her zaman diğeri üzerinde avcılık baskısı oluşturarak diğerinin ortamdan yok olmasına neden olur. Burada av-avcı ilişkisi yoktur. Çünkü benzer bir ekolojik nişe sahiptir. Yani beslenme şekilleri benzerdir. Yani e, otla beslenmeleri ya da etle beslenmeleri gibi etçil ya da otçul durum söz konusudur. E, dolayısıyla burada arkadaşlar av, avcıda ne olur? Mesela bir av vardır, bir de avcı vardır. Mesela av diyelim ki otla beslenir. Yani otçulken e, avcı neyle beslenmiş olur? Avla beslendiği için bu da ne olur? Etçil olmuş olur. Yani bundan dolayı benzer ekolojik nişe sahiptir diyemeyiz. E, bu da yanlış olur. İşte bir doğru olduğundan cevabımız yalnız bir A şıkkı olur.